Tuana. İn aşağıya in. İn çabuk. Toprak. İn aşağıya. İn aşağıya. İn. Ha. İn aşağıya.
Düşecek mi?
Hadi in artık. Yeter. Çorap.
Toprak iner misin aşağı oğlum?
Hey, yaramazlıklara bak. Şu yaramazlıklara. Şşt, düşeceksiniz. Ha, şimdi baba geliyor sizi indirsin.
İn aşağı.
Baba gel. Şimdi baba geliyor indirecek seni. Şimdi baba geliyor indirecek seni. Şimdi. Şimdi baba geliyor. İn aşağıya.
İn aşağı.
İn. Baba geliyor şimdi. İn çabuk aşağıya.
Düşecek.
Şimdi baba gelecek seni indirecek. İn aşağıya.
<laughs> İnmeyeceğim diyor.
İn aşağıya. İn çabuk. İn çabuk aşağıya.
İn lan aşağı. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı.
Alkışlıyor bir de şuna bak.
İn aşağı bakayım. Ha. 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 Ne var?
Onu şikayet ediyor bir de.